Ben Burak Kaşanlar. Bu binanın yan tarafında oturuyorum. Kerem Kaşanlar, amca olmuyor kendisi. Bu üçüncü depremi gördü bu bina. Hala daha yıkım olmuyor. Yani illa birinin ölmesi lazım herhalde yıkım olması için. Geçen bir an önceki depremde de bayağı şüphelendik. Bir an önce yıkılmasını istiyoruz. Yan tarafın can tehlikesi de var, bizim de var, öndekinin de var, arkadakinin de var. Hızlanması lazım çözümün. Yani illa kendi kendini yıkılmıyor birazcık sarsıntı olduğunda e, sesler bildik. Arka yapıp doğru da birazcık biraz biraz yatıklık oluştu gibi geldi. Ben o yüzden arada bir bilgi yani. Aynen. Daha bir iki ay önceki depremde de aynısı olmuştu. İtfaiye gelmişti, AFAD ekipleri gelmişti. İşte binanın kendisi sarıldı falan, yıkıma da başlandı ama sonra kimseden ses sesler yok. Bir, birkaç haftadır kimse gelip gitmiyor. E, Mahalle arkada panikte yani. O anlar işte deprem olunca, böyle kapıdan çıkınca çıktı, biz de duyduk tabii. Bir kere de çıktı, bir kere baktık, aradık. Bizim de aklımıza bir bina geldi. Yıkılacak mı, devrilecek mi gibisin. Başkan attım ben bunu. Devrilmeyelim. arışları değerlendirme doğrultusunda 7